Herkese merhaba değerli yoldaşlar, arkadaşlar, kardeşler. Neredeyiz arkadaşlar? Otomobilin kralı neredir arkadaşlar? B M W'dir arkadaşlar. Otomobilin yani paşası diyeyim, babası diyeyim. Nedir arkadaşlar? B M W'dir abiler. B M W'deyim kardeşim. Çekçe, çekim yapacağız arkadaşlar B M W'yi. B M W gerçekten de mükemmel araçları var. Şimdi B M W'de şöyle dikkatimi çeken şu şey abi. Mercedes, Audi, B M W, yüksek segmentte Volvo. Hadi onu da sayalım. Bu dört aracın içerisinde, dört modelin içerisinde arkadaşlar en uygunu, en güzeli, ikinci eli en hızlısı, en yoğun, yoğun, yoğunu hangisi derseniz abiler B M W. Fiyatı ucuz. Hani modeline göre. Fiyatları diğerlerine göre ucuz. İkinci el pazarı çok güzel. Bir prestiji var aracın. Gerçekten de prestiji var. B M W önerir misin? Öneririm kardeşim. Arabanın kralı B M W'dir. İkinciye Mercedes gelir. Kim ne derse desin. Şu canavara bak baba, canavara bak. Teslimat aracı bak. Baba şuna bak. Şimdi şu araçlar, şimdi burada da var yirmi milyon araç. Burada da var ama aracın bir prestiji var abi. Bir prestij meselesi bu işler biliyorsunuz. Girelim görelim arkadaşlar neymiş ne değilmiş anlayalım. Arkadaşlar yoğun istek üzerine B M W'ye geldik. B M W'de arkadaşlar şöyle bir dolaşalım. Salonda şu an beş tane araç, dışarıda var birkaç tane araç abiler. Gerçekten de ortam mükemmel. Şunun duruşuna bak baba ya. Canavar ya. Vallahi canavar. Duruş mükemmel abi. on numara beş yıldız. Şimdi üç serisinden bir başlayalım abiler. Sonra burada bir i yirmi var. Ona bakalım. Şimdi bazı araçları açamıyorlarmış. Çünkü teslimat araçları aşağıya bırakıyorlarmış. Ellerinde stokları var abiler. Şimdi video çekmeye geldiğimde en sorunsuz video çektiğim yerlerden birisi B M W. B M W gerçekten de abi hani hiç ağzını açıp da çekmediğim yok. Adamların saklayacak bir şeysi yok ki. Şimdi şöyle bir soru sorayım ben size arkadaşlar. Audi, Mercedes, B M W. Bunların içerisinde hangisini alırsınız? En prestijli hangisi derseniz en prestijlisi B M W abi. Bunların içerisinde bir. Satabileceğiniz ikinci elde en prestijlisi yine B M W iki. Görünürlük bakımından en güzeli B M W üç. B M W almak için çok büyük şeyler var ama fiyatlar şöyle baktığınızda şimdi Audi'nin fiyatlarından çok altta. Audi'nin fiyatlarından çok altta bir. Hani dört milyon dokuz yüz altmış dokuz bin lira. Bu fiyatların da daha indirim olacak arkadaşlar. Bu bayi fiyatları. Hani net fiyatları değil bunlar. Şimdi net fiyatlarını da sizin için öğreneceğim. Soracağım bu net fiyatlarını.
Araçların açık olanları, açık olanları satılmamış ama kapalı olanları satılmış arkadaşlar. Mesela şu araç satılmış, bu araç satılmış. Hani kapalı olan M dört dedi, bir de M dört satılmış abi. Hani diğer araçların içlerine bakabiliriz. Ben genelde hani böyle gittiğim yerlerde araçların içlerine oturmuyorum abiler. Birkaç defa oturmuştum. Hani kimseye şey vermeden ayaküstü şöyle videomuzu çekelim, yorumumuzu yapalım, çekelim gidelim abi. Çünkü her zaman gelip gidiyoruz buraya. Şimdi Jaecoo'da hatırlar mısınız? Şöyle bir şey vardı, ekran vardı. Şöyle bir şey. Hani kapıyı açtığınız zaman orası ışık yanıyordu. Çünkü ileri, geriden gelecek bir araç sizi görmeyebilir ama o ışığı görebiliyor geceleri. Aracın içerisinde zaten aydınlatmalar var. Arka koltuklarda da aynı sistem var. Şuradan yani sağından solundan insanlar geçerken şurada bu ışık yanabiliyor. B M W'nin getirdiği bir yeni bir özellik bu abiler. Özellik gerçekten güzel. B M W'nin iç yapısı şöyle baktığınız zaman hani sportifliğinden hiçbir şey ödün vermemiş. Koltuğa bak baba. Koltuk resmen yani ben buradayım diyor. Bir sadelik var araçta gerçekten de. Çok güzel bir sadeliği var aracın. Şimdi bu aracın fiyatını daha göstermedim size. Şu yan tarafta bir sürü insanlar var. Kimseyi rahatsız etmeyin diye. B M W'lerden çok sevdiğim özellikle şurası da klima çıkışları var abi. U S B çıkışları var. Arkası da yani bayağı geniş. Bayağı güzel. Şimdi yalıtımlar konusunda B M W bayağı bir önde abi. Bayağı bir güzel yalıtım konusunda. Şimdi zaten bastığın zaman baba tak diye açılıyor kendisi. Gerçekten de hani arka bagajı da şöyle güzel. Görünürlü, bakımlı. Güzel bir araç abi. Ha, şurada elektrikli butonu falan var da bastığın zaman elektrikli, gördüğünüz gibi araç gerçekten de harikulade özellikleri bulunan, sunroofu var. Her şeyi var. Kalite abi, kalite. Şu B M W'nin zaten bir kapağını açtığın zaman bir koku geliyor ya böyle. Bir koku, o koku var ya zaten sizi öylesine sarıyor ki. Gerçekten de mükemmel. Bakalım. B M W arkadaşlar satış fiyatı üç milyon elli altı bin lira. Bunun bir yüzde bir ile yüzde beş arası indirim olacaktır arkadaşlar. Bunu her videoda size söylüyorum. Hani afaki bir indirim olabiliyor mu? Olabiliyor bazen. Ellerinde fazla stok oluyor. Bayağı bir indirime gidiyorlar. Hani iki yüz bin lira gibi bir indirime, üç yüz bin lira gibi bir indirime girebiliyorlar bazen. Ama bu her zaman olmuyor. B M W kalite demek abiler. Şimdi bakalım bir. bir beşmiş abiler.
Yakıt tipi benzin diyor. Model yılı iki bin yirmi beş, silindir sayısı üç, üç silindirli, bir beş motorlu, yüz yetmiş beygirli, azami hızı iki yüz yirmi bir, ağırlık bin beş yüz doksan beş. Şu şekilde bir ekranımız var abiler. Şu şekilde işte size göstereyim. sıfır yüzü yedi nokta sekiz saniye. Gerçekten de güzel bir oran. üç milyon elli altı bin lira. Şimdi bu aracı iki milyon dokuz yüz elli bin lira gibi falan görebilir miyiz acaba? Şimdi onları soracağım abiler. Gerçekten de B M W yüz yirmi diyor. Yeni B M W yüz yirmi. B M W üç serisinin fiyatı dört milyon dokuz yüz altmış dokuz bin iki yüz yetmiş iki lira. Şimdi Audi'ye gittiğinizde bu fiyatları sekiz milyon, dokuz milyon, on milyon olarak görüyorsunuz Audi'de. Mercedes'te de aynı fiyat abiler. Hani şu dört milyon, dört beş milyon gibi fiyatları zaten Mercedes'te, Audi'de göremezsiniz. Mümkünatı yok. Bir de şu tam üç serisi piyasanın en çok tutulan aracı budur. Şöyle bir aracın etrafına bir gezecek olursak abi, gerçekten de mükemmel bir sedan, agresif bir sedan. üç serisi üç yirmi i. Hani araç gerçekten de abi, hani şöyle etrafını dolaştığımda mükemmel görünümlü bir araç. Jantları zaten B M W'yim ben buradayım deyip duruyor. Aracımız kilitli abiler. Şöyle camın içerisinden şöyle size göstereyim aşağı yukarı ne oluyor ne bitiyor. B M W'nin araçlarının genelde yüzde yetmişinde arkadaşlar, yüzde sekseninde sunroof var. Sunroof şeyi bırakmıyor B M W. Hemen buna da bakalım abiler. bir beş yüz doksan yedi yani bir altı dört silindirli bir aracımız. Benzin iki bin yirmi beş yüz yetmiş beygir abiler. Gerçekten de güzel bir oran. dört milyon dokuz yüz altmış dokuz bin lira. Burada işte torkmuş, şuymuş, buymuş, onları size vermiyorlar. sıfır yüzü sekiz nokta bir. Bu da güzel bir oran. Ağırlık bir beş yüz doksan yani bir buçuk tonluk bir araç. Almanya'da üretilmiş. Şimdi bu aracı arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim ben size. Üstüne basa basa inatla. Bu aracı alan bir kişi kesinlikle ve kesinlikle bu aracı abi alacak. Bir yıl sonra başka birine satacak. Bir yıl sonra başka birine satacak. Bir yıl sonra başka birine satacak. Bu araç belki de diyorum size hani dört yüz bin beş yüz bin kilometreye geleniye kadar belki elli altmış kişinin elinden geçecek bu araç. Çünkü herkes bir heves uğruna alıyor bu aracı. Ama alınır mı? Alınır abi. Çünkü benim vardı bu araçta. Hani eski tiplerden vardı. Alınır mı? Alınır abi. Gerçekten harikulade bir araçtır. Tavsiye eder misin? Ederim kardeşim. En azından bir şeyinizi alın. Hevesinizi alın.
B M W dört serisi abi. Bu ağır patronların spor aracıdır. dört yirmi i. Arka çekişlidir bunlar bildiğim kadarıyla. Yeni bir şey değişmediyse sportif. Arka kapıları yoktur. İki kapıdır arkadaşlar. Hani bu ağır patronların araçlarıdır. Ağır patronlar bu araçlarla işten gelince binerler, gezerler, tozarlar. Hani bunu genelde gençlerde görürdük biz. Erken yaşta hani zengin olmuş ya da babası zengin kişilerde görürüz bu araçları. Hani araç resmen kalite baba. B M W'nin şu kokusu yetiyor zaten. Şu deri koltuklarının, görüyor musun? Derinin şu şeyini, hissiyatı gerçekten de mükemmel ötesi bir şey. Şu zaten bayağı bir uzun biliyor musunuz arkadaşlar? B M W'nin araçları genelde hep böyle olur. Şuranın uzunluğu insanı zaten bir çekiyor kendine. Tabii fiyat konusunda da dört yirmi i Coupe aracımızın ismi arkadaşlar beş milyon dokuz yüz yetmiş dört bin sekiz yüz altmış lira gibi bir fiyat var. iki bin yirmi beş benzin arkadaşlar, bir altı motor, sekiz nokta iki sıfır yüzü var. Aracın yüz yetmiş beygir. Az önceki araçla aynı motoru kullanıyor sanırım. Ağırlık bir altı yüz beş kilo arkadaşlar. Azami hız diyor. iki yüz otuzla gidebilirsiniz bu araçla. Kupe araç. Bu araçları Avrupa'da çok görürsünüz. Türkiye'de hani belki bir elin parmaklarını geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Kiminin de garajında bir yerde saklı gizli duruyordur bu araç abiler. Gerçekten de harikuladenin harikuladesi bir araç bu. Yakıtları bunların arkadaşlar sekiz litreye geçmez. Gerçekten de sekiz litreye geçmez. yedi sekiz litre arası yakar. İsterse on litre yaksın. Böyle bir aracın olsun baba. İsterse on litre yaksın. Canı sağ olsun. Gerçek söylüyorum, canı sağ olsun. Şimdi arkadaşlar B M W'ye epeydir zamandır gelmiyorum. Geçenlerde bir gelmiştim. Bu yukarıdaki ikinci elciye girmiştim ben. İkinci elcinin videolarını çekmiştim. Ve buraya da o zaman bir uğramıştım. M dört Competition Coupe diyor. Baba şuna bak ya. Güzelliğe bak araçtaki ya. Şeylere falan bak abi ya. Çıkışlara, egzoz çıkışlarına falan bak. Onlar bağımsız mı değil mi bilmiyorum da. Gerçekten de birilerinin kapalı garajında bulundurduğu bir araçtır bu. Baba jantlara bak, jantlara.
Şimdi dışarıda oy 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 oy. Vay babam vay. Ama zenginlik nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey baba ya? Şu araca bak baba ya. Kapının ağırlığını zaten size anlatamam bile. Kapının ağırlığını size anlatamam bile dostlar. Buraya Ruslar geldi ve beni tanıyorlar arkadaşlar. Bizim şeylerden, abonelerden. Adam içeri giri girmez kimle karşılaştık dedik işine. Neyse. on altı milyon lira arkadaşlar bu araç. Bu araç güç beş yüz otuz beygir. Benzin iki bin yirmi beş, silindir hacmi üç binlik bir araç abi. Vay. üç buçuk saniyede sıfır yüzü var. üç buçuk saniyede. Yani deli bir güç var burada. <laughs> Çocuk kapısına bir dokandı, başladı bağırmayarak. Arkadaşlar şeyde yarım kaldı anlattıklarımız. Ne anlatmıştık en son? üç buçuk saniyede sıfır yüzü var abiler. Yani üç binlik bir araç. beş yüz otuz beygirlik altı silindirli bir araç. Şimdi şundaki motoru gerçekten bir görmek isterim ben. Gerçekten bir görmek isterim. Nasıl bir motor var acaba? Bir rica etsem de bir açsalar. altı silindirli. Bak Rus geldi. Bu aracı alıyor baba şimdi bak. Teslimat aracı bu, biliyor musunuz? Bak Rus geldi. Adam kaç aldı aracı biliyor musun sen? Bak bak baba bak baba. yedi milyon iki yüz otuz üç bin lira. Arkadaşlar yedi milyon iki yüz otuz üç bin dört yüz yirmi üç lira. Bugün ayın biri olduğu için daha kampanyalar, indirimler belli değil arkadaşlar. Kampanya bir indirimler ne zaman belli olacakmış? Bir haftaya kadar. B M W'de şimdi şurada bir arkadaşa soruyorum da bu. <clears throat> Hani kampanya olup da nasıl bir indirim yapacaklar ki derseniz, öyle bir indirim oluyor mu olmuyor mu gerçekten de sormak lazım, öğrenmek lazım. Numaramı bırakayım mı sana? Fransızca, Rusça problem olursa hemen buradayım, hazırım. <laughs> Bedava. Bedava. Arkadaşlar şu arabaya gerçekten de hayran kaldık. Bir de şöyle bir adam inse de baksak içine. Çocuğuyla falan geldi. Z dört üç sıfır i. Bu da mavi. Три тысячи мотор есть его?
Это, это двухлитровый бензин. Не, не, нет, это, это аббревиатура, да.
А, двухлитровая.
Это двухлитровый, двести сорок пять сил, да. У меня вот такая была.
А. Продал?
Да, у меня эм три была. Сейчас покажу.
Где? Россия здесь?
Да, в России, в России, в России.
И здесь сколько стоит? Знаешь?
Я не знаю, там девять миллионов я покупал.
Больше. Какая девять миллионов? шестнадцать миллионов.
Н-, нет, там я покупал в России за девять миллионов.
А, Россия.
Да, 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 да.
Половинка, конечно, да.
Сейчас, сейчас, сейчас покажу.
И здесь дорого.
У меня сейчас пятерка.
Bakın bu arabasından varmış. Satmış Rusya'da, şimdi Türkiye'de bundan olacak abi. Adamın arabasına bak abi.
Черная.
Vay vay vay.
Да, да, да.
Классно, блин. Как Москва куплена?
Вот такая. А, в Волгограде.
В Волгограде? Классно машинка.
Да, вот такая.
Ой-ой-ой, такой звук.
Да, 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 да.
Ой.
Вот такая у меня была.
Так сильно.
Тройка, трой, тройка была, икс пять был, X, X, икс пять был.
Лю- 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 любители бэ эм вэ, значит, да?
Да, шесть, шесть бэ эм вэ уже было, ага. Так, это не, это да, да, да. Да.
У вас большой шанс есть, у нас вообще, вы знаете. Классно машина просто.
Вот она. У меня в ней был пакет обучения, меня в школу бэ эм вэ отправляли в Сочи. Я на, на автодроме на ней учился.
А,
Да, не на своей, на такой же школа предоставляла бэ эм вэ эм три.
классно просто.
Да, да, у Мерседеса такого нет.
Вы здесь в Анталии живете сейчас?
Мы в Кемере отдыхаем.
Кемер? Так, так переехали?
Да, да, да. Да, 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 да.
Машину хочешь купить Турцию?
Ну так, смотрю просто, да, да, да.
Просто смотришь.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Купить не собираешь.
Ну так, есть мысли, да.
Не, не так, может здесь купить, туда отвезти хочешь.
Ну, да. Да, растаможка будет дорогая тогда, она тогда выйдет проще тогда параллельку заказать в Корее там или...
Может проще будет, может проще будет. Откуда знаешь?
Ну, может, да.
Arkadaşlar B M W'de durum şu şekilde. Size gösterdik. İndirimler daha şey değil. Şu an indirimler daha piyasada yok arkadaşlar. Piyasa daha tam bir oturmamış. Ayın birinden itibaren hani yüzde bir ile yüzde beş arası size gösterdiğim fiyatlardan indirim yapabilirsiniz. Şöyle bir B M W'nin renklerine, araç renklerine sipariş verebilirsiniz. Hangi modelin hangi rengini istiyorsanız buradan sipariş verip aracınızı alabilirsiniz arkadaşlar. B M W'nin kendi serileri var. Bakın burada yedi serisinin renkleri var. Yani istediğiniz fiyatlara, istediğiniz rengi, istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Şu Rus arkadaşın da şeyi varmış. Buradaki Rusça konuşan arkadaşlar yemekte olduğu için dedim ben iki dakika çeviriyi yapayım. İki dakika çevirilerini yaptım. Gelen arkadaş İngilizce biliyormuş. Bunlar Rus, ben bilmiyorum dedi. Şu şekilde arkadaşlar şöyle. Ee, araç Alımı satımı şu şekilde var. Yani B M W'nin elinde araçlar çok arkadaşlar. Gerçekten de çok. Arkadaşlar B M W'yi çektik sizler için. Gerçekten de B M W'de yukarıdan motorlar var arkadaşlar. İzin verirlerse bir de motorları çekeceğim. Bir arkadaşım bir tanesi sormuştu. Abi B M W'nin motorlarını da çeker misin falan diye. Şu sigarayı bir içeyim. Çıkacağım şimdi ikinci kat arkadaşlar. Bugün herhalde B M W'de geçireceğiz günü. Ee, miniye gireceğim abiler. Yani bu videolar bayağı bir akışkan olacak. İzlemeye devam edin değerli dostlar. Abone olun kanala. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.